Bu sorudaki dünya haritasında şu yeşil renkteki daire alanı içerisinde Süveyş Kanalı yer alıyor ve Süveyş Kanalı hakkında bir bilgi verilmiş ve bu kanalın açılması hangi ülkenin küresel ölçekte önemini artırmıştır diyor soru cümlesi. Şimdi arkadaşlar bu eski Ümitburnu yolu Süveyş Kanalı açılınca daha da kısaldı. Kestirme bir deniz yolu ortaya çıktı Süveyş Kanalı ile birlikte ve artık Ümitburnu önemini yitirdi. Şimdi Akdeniz limanları yeniden önem kazanıyor. Cebeli Tarık Boğazı ve Akdeniz. Arkadaşlar tam da bu Süveyş Kanalı'nın bulunduğu yerdeki ülke Mısır. Yani Mısır, Süveyş Kanalı Mısır'da. Dolayısıyla Mısır'ın küresel ölçekte önemi bu kanalın açılmasıyla artmıştır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir. Arkadaşlar bu haritada dünyanın önemli bölgeleri arasındaki havayolu trafiği, şöyle güzergahlar ve bölgelerin kendi içindeki havayolu trafiği gösterilmiş ve buna bakılarak, yani bu haritadaki bilgilerden yola çıkarak hangisi söylenemez diyor. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki en yoğun şöyle bölgeler arası kullanılan Kuzey Atlantik yolu arkadaşlar. Burası, yani Avrupa ile Amerika arasında elbette gelişmişlik seviyesi bu durum üzerinde önemli bir rol oynuyor. A seçeneği doğru bir ifade. B seçeneği de doğru. Orta Amerika'da az bir havayolu ulaşımı mevcut. Bölge içi havayolu ulaşımı Asya'da ve Amerika'da çok yoğun arkadaşlar. Ancak Avustralya en gelişmiş havayolu ulaşımına sahiptir diyemeyiz. Yani Avustralya'da bir kere çok yoğun bir trafik yok ve diğerleri kadar gelişmiş olduğu da hani bu haritadan ulaşılacak bir bilgi değil. Yani teknoloji hakkında açıklama yapılmamış. Ve arkadaşlar en yoğun güzergah bu Kuzey Atlantik yolundan sonra Avrupa ile Asya arasındaki şu yol. Yani ikinci hat burası arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Yani o zaman söylenemeyecek olan bizim doğru yanıtımızı oluşturan D seçeneği. Arkadaşlar sorudaki tabloda hava ulaşımında dünyanın önde gelen ülkelerine ait bazı bilgiler verilmiş. ABD ve Çin ile başlıyor ve arkadaşlar her ülkede de yolcu sayısı havayolu ulaşımını kullanan anormal bir derecede artış var. Çok yüksek bir artış söz konusu. Yani son zamanlarda çok fazla tercih edilmiş. 10 kat artmış arkadaşlar dünya genelinde.
Bu durum üzerinde hava yolunun avantajları etkilidir. Yani en hızlı olması birinci avantaj. Kaza oranı düşüktür arkadaşlar. Elbette kaza olduktan sonra kurtulma şansı çok az ama hani kıyaslandığında diğerlerine oranla daha az sayıda kaza gerçekleşiyor. Bu 1 ve 2 nolu durumlar olumlu durumlar, avantaj olanlar, yani cevabımızı oluşturuyor A seçeneği diyebiliriz. Diğerlerine göre pahalı olması bir dezavantaj ve az yakıt yoktur arkadaşlar. Havayolu çok yakıt tüketir. Çok uzak mesafelere gidemez. Az yakıt ile çok uzak mesafelere gidilebilen deniz yoludur. O halde 1 ve 2 A seçeneği doğru yanıt. Arkadaşlar karayollarında en gelişmiş yollar teknolojiyle birlikte işte otobanlardır. Ve dünya üzerinde gerek uzunluk gerekse kişi başına düşen otoban bakımından hangi ülke daha gelişmiştir diyor. Arkadaşlar bu ülkeler içerisinde en uzun otoban ağına sahip olan ABD, kişi başına düşen otoban bakımından da diğerlerinden önde geliyor. Geniş bir yüz ölçüme sahip, gelişmişlik seviyesi de yüksek olunca sermaye ile birlikte teknolojik imkanlarla arkadaşlar bu konuda ileri düzeyde olduğu söylenebilir ABD için. Cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar Türkiye'de Ege kıyılarında doğal limanlar çok fazla. Bu durum üzerinde Ege kıyılarının böyle girintili çıkıntılı olması, yani çok sayıda koy ve körfeze rastlanması birinci dereceden etken. Ve arkadaşlar Ege kıyılarında biz bu tür oluşuma enine kıyı tipi diyoruz. Dağlar kıyıya dik uzandığı için Ege'de girinti çıkıntı fazla, enine kıyı tipi oluşmuş ve çok sayıda doğal liman vardır. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Arkadaşlar deniz yolu ulaşımında vazgeçilmez öneme sahip bu deniz yolları. Yani böyle kavşak noktasında bulunuyor. Jeopolitik açıdan çok önemli. Yani en sık kullanılan, en yoğun trafiğe sahip olan bu boğazlar arkadaşlar stratejik önemleri var. Örneğin Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi'nin çıkışı ya da Babülmendep arkadaşlar Kızıldeniz'den çıkış, Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz'den çıkış anlamına geliyor. Dover Boğazı İngiltere ile Fransa arasında Manş Denizi'nde yine önemli bir yerde. Ama bunların hepsi doğal iken yine çok büyük öneme sahip stratejik diyebileceğimiz Panama Kanalı bir yapay su yoludur arkadaşlar. Doğal oluşumlu değildir. Cevabımız A seçeneği.
Arkadaşlar gelişmiş ülkelerde ülke içi demiryolu ulaşımı çok yaygın kullanılır. Hatta şehir içinde bile metro hatları böyle örümcek ağı gibi her yeri kaplamış durumda. Tabii bu durum üzerinde demiryollarının karayollarına göre daha avantajlı olması büyük rol taşıyor. Arkadaşlar Japonya, ABD, Almanya ve Fransa demiryolu ulaşımında ileri olan işte gelişmiş ülkeler. Ancak bunların arasında Türkmenistan ayrılıyor, daha geri kalmış. Yani demiryolu ulaşımının yoğun olduğu, gelişmiş olduğu söylenemez. Cevabımız E seçeneği. Arkadaşlar sıvıların dengesi kanunu derken aslında burada kastedilen Panama Kanalı. Arkadaşlar Panama Kanalı ABD tarafından tasarlanmış, Kuzey Amerika ile Güney Amerika'nın arasında şu 2 numaralı yerde Atlas Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a böyle en kısa yoldan geçişi sağlıyor. Dünya ticaretinin %5'i gerçekleşiyor. Şimdi bu kanalın çalışma sisteminden kısaca bahsetmek istiyorum. Kanalın bulunduğu ülkede arkadaşlar kanalın üzerinde, güzergah üzerinde bir göl var. Deniz seviyesinden göle çıkartılan gemiler karşı tarafta tekrar deniz seviyesine indiriliyor. Havuzlara alınıyor. Yani suyun kaldırma gücünden yararlanılıyor. Böyle bir sistem oluşmuş arkadaşlar. 2 numaralı yerde Panama kanalında. Cevabımız B seçeneği olacak. Arkadaşlar nüfusun yoğun olduğu ve sanayinin geliştiği yerlerde, yani kısacası gelişmiş ülkelerde demiryolu ulaşımı çok daha yoğundur. ABD New York'un olduğu yer 1 numaralı yer. 2 numara Fransa, Almanya, Batı Avrupa. 4 numara Rusya, 3 numara Japonya. Buralar arkadaşlar demiryolu ağının yoğun olduğu, geliştiği yerler. Şimdi bu 5 numaralı yer arkadaşlar Avustralya'nın iç kesimleri, burası çöllerle kaplıdır. Zaten burada nüfus yoktur yani. Ve demiryolu ulaşımı da gelişmiş diyemeyiz. O halde doğru yanıtımız E seçeneği olacak. Arkadaşlar yol medeniyettir diye bir yorum cümlesi var. Yani birçok şeyi ifade ediyor. Bir şehrin gelişmesinde en önemli unsur ulaşım arkadaşlar. Ulaşım imkanlarının gelişmesiyle birlikte ülke içinde ya da bölgesel düzeyde büyük gelişmeler meydana geliyor. Çünkü ulaşımın gelişmesiyle birlikte hemen hemen bütün faaliyetler, etkinlikler arkadaşlar gelişme gösterecektir. İşte yollarla birlikte dağıtım sektörü ticareti geliştirecek.
Ve orası turizm artık daha yoğun bir şekilde yapılacak. Yani ulaşım imkanlarını bulan turistler oraları ziyaret edecekler. Spor karşılaşmaları düzenlenecek gelişmişlikle birlikte. Yani bütün bu verilenlerin hepsi ulaşım sektörünün mutlaka etkilediği, gelişmesine neden olduğu faaliyetlerdir. Cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar bu ülkelerden Yunanistan'da insan eliyle açılmış su yolu bulunmaktadır. Şimdi insan eliyle açılmış su yolundan kastedilen kanal arkadaşlar. Yunanistan'da da Korint kanalı mevcut. Mısır'da Süveyş kanalı, Almanya'da Kiel kanalı ya da Panama ülkesinde Panama kanalı mevcut. Diğerlerinde yapay bir su yolu yoktur arkadaşlar. O halde doğru yanıtımız C seçeneği Yunanistan olacak. Arkadaşlar dünyada en sık kullanılan, yani en yoğun deniz trafiğine sahne olan deniz yolu şu bir nolu güzergah. Buraya Kuzey Atlantik Su Yolu adı verilir. Arkadaşlar coğrafi keşiflerden itibaren Avrupa'dan Amerika'ya ya da işte Amerika'dan Avrupa'ya çok yoğun bir şekilde kullanılmaya başlandı ve hala da kullanılıyor. Gelişmişlik seviyesi bu durum üzerinde önemli bir etken. Ticari faaliyetler etken. Yani bir nolu güzergah en yoğun deniz trafiğine sahiptir. Kuzey Atlantik Su Yolu. Diğerleri arasında arkadaşlar çok büyük bir trafiğin, yani ticarete bağlı olarak böyle gelişmişliğin söz konusu olduğu söylenemez. İşte Kuzey Amerika, Güney Amerika, arkadaşlar Afrika kıtası, geri kalmış yerler ve Avustralya, zaten burada nüfus yok. Avustralya ve Japonya tabii ki belki deniz yolu trafiği olsa bile bu kadar değil arkadaşlar. En yoğun A seçeneğinde gösterilen bir nolu güzergahtır.